Özellikle piyasanın biliyorsunuz Temmuz ayında bir faizinin beklentisi var. Piyasada faizinin beklentisi oluştuğundan dolayı bizim buna göre bir hareket yapabilmek için bir portföy oluşturmamız gerekiyor. Bir hisse senedi seçimi yapmamız gerekiyor. Şimdi biz bunu nasıl yapabiliriz? Aslında baktığımızda dikkat edeceğimiz nokta bu olacaktır. Yılın ikinci yarısındaki hikaye kısmında. Eğer ki burada Merkez Bankası'nın faiz indirimlerine başlaması engel olacak bir küreselden veya içeriden şok dalgaları, haber akışları karşımıza gelmez. Dezenflasyon sürecimizin devam ettiğini biz görürsek burada ilk etapta ön plana çıkacak nokta X-Bank'tır. X-Bank neden öne çıkacaktır? X-Bank gibi X-Bank'taki hisse senetlerinin fiyatlama davranışı en çok sevdiği nokta nedir biliyor musunuz? Ne yüksek faizi severler ne düşük faizi severler. Aradaki fiyat geçişini, yani o faizin indirim sürecini severler. Yani aslında baktığımızda burada faizin inmeye başlaması demek X-Bank tarafının kar yazması demek. Neden? Fonlama maliyetleri düşecek. Bunun yanına baktığımız zaman mevduat faizleri kontrol ettiğinizde de göreceksiniz zaten ilerleyen dönemlerde. Mevduat faizleri hızlı bir şekilde aşağıya gelirken kredi faizleri hızlı bir şekilde aşağıya gelmeyecek. Bu da aradaki fark bize bankacılık sektörünün bir kar yazmasına sebep olacak. Ama bu neye etkileyecek biliyor musunuz? Üçüncü çeyrek bilançolarını olumlu etkileyecek. Yani üçüncü çeyrek bilançoda bankacılık bilançoda olumlu bilançolar görme potansiyelimiz daha yüksek olacaktır. İkinci çeyrek kısmında faizler yüksek olduğundan dolayı burada bankacılık bilançolarının nispeten de olsa baskı görebiliriz. Bunları da şaşırmamak lazım. Şimdi evet bir faiz süreci dedik, bankacılık sektörü dedik. Bunun yanına baktığımızda gayrimenkul sektörü de bundan tabii ki olumlu etkilenecektir. Bunun fiyatlamasını da yapacaktır. Fakat gayrimenkul sektörü olumlu etkilenecek derken de sizin burada dikkat etmeniz gereken nokta şu olacaktır. Geri kalmış gayrimenkul şirketleri ve toplu konut yapan şirketler daha çok ön plana çıkacaktır. Neden? Çünkü evet burada biz faiz indirim sürecini görme potansiyeli var ama Merkez Bankası gene dezenflasyon sürecinin gerektirdiği koşullara sıkı kalmaya devam edecektir. Yani bu ne demektir aslında baktığımızda kredibilite kısmı, yani kredi kısmına ulaşım belki birazcık daha zor olabilir. Bu da aslında baktığımızda bizim toplu konut yapan şirketlere yönelmemize sebep olabilir diye düşünüyorum. Buna çok dikkat etmeniz lazım. Son gelen verilere baktığımızda gayrimenkul sektöründe ipotekli satışın arttığını gördük. Bu da aslında nedir biliyor musunuz? Yavaş yavaş gayrimenkul sektörü hareketleniyor demektir ama buradaki alımların ilerleyen dönemlerde kredimi yapılandırımla düşüncesiyle yapılıp yapılmadığı tamamıyla soru işareti, verileri takip edeceğiz. Gayrimenkul sektörünün hareketlenmesi demek, bunun yanına baktığımızda çimento sektöründeki bilançosu olumlu olan şirketleri etkileyecektir. Tabii ki burada özellikle CDS'lerin düşmesi, burada yabancı yatırımcı girme potansiyeli olması ihtimaline karşı da holding tarafları olacaktır. Sanayi taraflarına ben birazcık daha Eylül veya Ekim ayından sonra dikkat edilmesi gereken düşen taraftayım. Çünkü faiz indirim süreçleri bu tarz şirketleri hemen hızlı bir şekilde maalesef ki etkilemez. Bunların etkisi genellikle böyle 4-5 aylık süreçlerden sonra karşımıza çıkabiliyor. Bunu da unutmayalım. Şimdi İsrail-İran gerginliği demiştik. İsrail-İran gerginliği veya bu ateşkesin imzalanması buradaki sektörlerde, yani geri çekilen sektörler bizim karşımıza çıktı. Geri çekilen sektörlerde yukarı yönlü hareketlenmelerin olmasına sebep oldu. İşte bunlar da nedir? Ulaşım tarafındaki şirketler ama turizm istatistiklerindeki bir Gerileme olduğu karşımıza çıkıyor. Turizm sektöründeki gerilemeler, turizm istedik gerilemeler bu şirketlere biraz baskı yaratabilir. Ama işin özet noktası şu. Temmuz ayında hangi sektöre dikkat edeceğiz? X-Bank'a dikkat edeceğiz. Gayrimenkule dikkat edeceğiz. Bunun yanında taş toprak tarafına, çimento tarafına dikkat edeceğiz. Bunun yanında holding tarafına yavaş yavaş dikkat etmeye başlayacağız. Ve jeopolitik riskin artmaması koşuluyla burada ulaşım sektörü de dikkat edeceğimiz sektörler. Bunlar arasında bakabileceğimiz hisse senetleri arasında işte X-Bank tarafında bir sıralama yapacak olursak işte Garanti, Akbank, Yapı Kredi, İş Bankası gibi sıralamalar yapılabilir. Diğer noktaya baktığımızda gayrimenkul tarafına baktığımız zaman da Emlak Konut, Torunlar, Gayrimenkul gibi şirketlere bakılabilir. Sana bunun yanında çimento tarafına baktığımız zaman da Çimsa, Oyak Çimento gibi şirketlere bakılabilir. Holdingler tarafına baktığımız zaman da Koç Holding ve burada özellikle Sabancı Holding gibi taraflara bakılabilir. Yaz sezonunun gelmesiyle beraber burada hareketlenebilecek şirketlere gördüğümüz noktada özellikle işte Türk Hava Yolları olabilir. İlerleyen dönemler için Kola olabilir. Pegasus birazcık daha ön plana çıkabilir. Bunlara dikkat edeceğimiz diğer şirketler olabilir. Hepsini toparlamak istedim. Şimdi aslında baktığımızda bizim için bir kritik bir veri vardı. Haziran ayı sektörel enflasyon verisi yayınlandı. Burada özellikle beklentinin iyileştiği görülüyor. Enflasyonu yönetirken enflasyon tarafında yönetmekteki en kritik noktadan bir tanesi beklentileri yönetmektir. Beklentileri yönetirken de en kritik nokta nedir? Hane halkının beklentileri yönetilmesi. Bu gelen verilere baktığımız zaman hane halkında da bir iyileşme söz konusu.